Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Giresun'da yapıyoruz. Seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İstanbul.
İstanbul geliyor.
Türkiye'nin kurtuluşu.
Türkiye'nin kurtuluşu.
Bir yerde.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor aklıma.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
E, Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlıktaki hali geliyor. Ekrem İmamoğlu deyince bugün iyi bir belediye başkanlığı yapıyor. Sebebi belediyedeki çoğunluk muhalefette. Ama bir sonraki dönemde Ekrem İmamoğlu işte Tayyip Bey nasıl bir güç zehirlenmesi yaşadıysa Ekrem Bey de aynı zehirlenmeyi yaşayacağını ben düşünüyorum. Yanılırım. Umarım yanılırım.
Kime güveneceksin ki bu ülkede? Güvenecek kimse kalmadı.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza şu geliyor. İnsanların gönlünü fetheden insan.
Ben başarılı görüyorum ama engelleniyor. Çoğunluk yok. Dolayısıyla bunun bunun böyle olmaması gerekiyor. Engellenmemesi gerekiyor. Çünkü İstanbul'u en iyi tanıyanlardan biri olduğunu düşünüyorum.
İleriki zamanlarda daha iyi görüşebiliriz yani. Bakılabilir.
Vallahi kalite geliyor.
Kalite.
Kalite geliyor.
Doğruluk, dürüstlük geliyor.
Doğruluk, dürüstlük.
Doğruluk, dürüstlük geliyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Vallahi abi Ekrem İmamoğlu deyince aklıma...
Camiye böyle girişi geliyor abi.
Dur. Sana da sıra gelecek.
Vallahi abi hani ben İstanbul'da yaşıyorum normalde. Hani buraya okumaya geldim. Hani İstanbul'da Ekrem İmamoğlu gelince tabii bayağı bir şey yaptık. Gençlere de güzel hizmet vermeye çalıştı elinden geldiğince. Ama beklentilerin bir tık altında kalmış olabilir ya.
Olabilir.
Ekrem İmamoğlu deyince bence e, verdiği sözü tutan bir kişi geliyor.
Geliyor.
Verilen söz tutulan kişi geliyor.
Tamam.
Hala Erdoğan diyen insanlar şuradan iki dükkan gezip dolaşıp bir alışveriş yapsınlar bakalım. Kaç lira tutuyor? Bir markete gitsinler.
Ben yapıyorum abi.
He?
Ben yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Ben yapıyorum.
Ya ya kardeşim yapıyorsun diye bir şey yok. Nasıl yapıyorsun?
Düşüncem buna.
Ben, He, ben senin saygılıyım. Hiç şey, şey yok.
Ben de sana
He, ben de sana saygılıyım.
Efendim,
Ama ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bir maaşla çalışan, anladın mı? Dört, e, iki tane çocuk bir hanıma bakan bir kişiyim. Sen şimdi eve ekmek götüremediğin için şu anda, anladın mı? Sen çalışan bir aileye gidin sorun. Çalışan aileye soracaksınız. Şimdi yolda gezen, ben yolda gezen diye üstüne alınma.
Yes.
Gençlerimiz böyle e, hani dolaşsınlar, hani eve bir bakım olmadığı için he, hayatın zorluğunu bilmiyorlar.
hayatın zorluğunu,
Bir eve girsin, hanım tuz deyince vız diyecekler. Ha, öyle bir laf var ya, tuz deyince vız
Son soru.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma e, özü sözü tam bir, bir insan geliyor.
Geliyor.
Ekrem İmamoğlu'nu tanımıyorum abi fazla.
P K K geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Biraz ağır değil mi?
Neden?
Yani P K K'ysa niye tutuklamıyorlar?
Vallahi değil.
Biraz ağır değil mi yani? Bir, siz Normal bir şey mi?
Niye ağır olsun?
P K K'da tutuk, P K K bir terör örgütü. Tutuklanması lazım. Yani İstanbul Büyükşehir beş milyon oy almış.
İyi de P K K'nın destek verdiği adam.
Destek seçmeni destek verebilir ama P K K'lıysa cezaevinde olması lazım.
P K K'nın destek verdiği bir adam. Ben Halk Partisi'ne de destek veriyor. Halk Partisi de bugün yarın olacağı P K K.
H D P seçmeni AK Parti'ye de oy veriyor. O, ona mı P K K diyeceğiz?
Evet, ona da P K K diyeceğim.
Verirsin.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı geliyor aklıma. İyi işler yapmaya çalışıyor, güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Kendisine başarılar diliyorum yani.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ben ee, sağlıklı bir başkan olarak görüyorum kendisini.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince İstanbul'da eski, çok eski yaşanmış felaketler geliyor aklımıza. Çöp, aynen çöp faciası.
Deyince değil mi?
Aynen.
Ya İstanbul'u yönet şey yapıyor. Büyük Büyükşehir Belediye Başkanı olarak düşünüyorum. He.
İyi bir insan olabilir, olduğunu hissediyorum kendimce ama parti konumunda, yani oy konumunda oy vermem ama iyi bir insan olduğunu biliyorum.
Ekrem İmamoğlu deyince
Ekrem İmamoğlu deyince hani güvenilir bir kişi geliyor aklıma.
Güvenilir bir kişi.
yani Güvenilir bir kişi geliyor yani.
Giresunlu musunuz?
Giresunluyum.
Ya şimdi ya Cumhurbaşkanı ya Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş olmalı. Hiç fark etmez.
O soru ayrı. Bu aklınıza ne geliyor? Onu söyleyeyim. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ee,
İyi mi geliyor, kötü mü geliyor?
İyi geliyor.
İyi bir insan geliyor.
Evet, iyi, çok iyi bir insan geliyor.
Tamam.
Bir de karı çocuğu olarak daha doğrusu.
Tamam.
Belediye başkanı, İstanbul Belediye Başkanı.
Büyükşehir Belediye Başkanı.
He.
Başka bir şey sorabilirsen siyaset dışında.
Tamam.
O belediye başkanı olduğunu biliyor. <laughs> Evet. Büyük.
Ben partiyle fazla ilgilenmiyorum.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey güzel olacak geliyor.
Her şey güzel olacak geliyor.
Ekrem İmamoğlu yenince aklıma İstanbul geliyor. İstanbul'da da yani ben tek pek istediklerini yaptığını düşünmüyorum. Hani söylediklerinin üzerine geçmedi. Hani söylediklerinin hatta daha azını yaptı. O yüzden pek memnun değilim. Ben zaten İstanbul'da yaşıyorum.
Belki daha yapar.
Normal.
Buralı mısınız?
Ben İstanbulluyum. İstanbul'da yaşıyorum.
Gezmeye mi geldiniz?
Yok, burada okuyorum.
Ha, tamam.
Aklıma İstanbul geliyor.
İstanbul geliyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Tamam.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor.
Geliyor.
Evet. Onun haricinde çalışan bir devlet adamı geliyor yani.
Tamam.
O konuda söyleyeyim. Onu...
O da olabilir ama Mansur Yavaş geliyor. İyi İstanbul'u kazandı, iyi başarılı.
Belediye başkanı geliyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı geliyor.
Cumhurbaşkanı geliyor.
Tabii.
İstanbul'un ha, öyle ha, Ha, belediye.
Belediye başkanı geliyor.
Vallahi kıtlık geliyor.
Kıtlık.
Evet.
Nasıl kıtlık belediye başkanı?
Yani kıtlık, yani o o parti olarak kıtlık ona diyorum. Sadece o değil.
Tamam.
Evet.
İstanbul'un belediye başkanı.
Belediye başkanı.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma dürüst adam geliyor.
Dürüst adam.
Aynen öyle.
Selam olsun Giresun'dan ona.
Aynen doğru.
Söyleyin, Giresun'dan selam olsun.
Giresun'dan çok çok selamlar.
Kılıçdaroğlu'na da başarılar dilerim.
Tamam. Son soru.
Akşener'e de başarılar dilerim.
İyi bir adam ama bilmem.
İstanbul geliyor.
İstanbul geliyor.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma neler gelir? Çok şeyler gelir.
Mesela bir tane şey söyle.
He?
Bir tane şey söyle.
Ya o da içimde kalsın da.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu olabilir başkan.
Yok, aklınıza ne geliyor?
İyi bir adam, iyi bir adam, iyi bir adam.
Benim için hiçbir şey gelmez aklıma İmamoğlu deyince.
Öyle mi?
Bana göre öyle.
Gelmez.
İmam, İmamoğlu örnek örnek olsunlar, İmamoğlu gibi. Herkes örnek olsun.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Valla Ekrem İmamoğlu gelince tekrar bir umut umut edeceğimiz aklımıza geliyor. Veya yeniden bu İstanbul seçimleri olsun, Ankara seçimleri olsun. Beyefendi gülüyor ama yani ben siyasal ideolojiden farklı. Yani değişme, değişebileceğini gösterdi bize bazı şeylerin. Türkiye Cumhuriyeti öyle çaresiz değil. Her şekilde değiştirebilir. Herhalde canım, bütün ideoloji, ben ideoloji söylemiyorum. İnsanca yaşamak için söylüyorum.
Peki bir genç olarak geleceğimiz size bağlı.
Değişim benim için kurtuluş, değişim. Bakın siyasal ideoloji demiyorum. Değişim, iktidar gelebilir, farklı bir muhalefet gelebilir. Politikalarını beğenmezsiniz, siz seçmezsiniz, değiştirirsiniz, o gider bu gelir. Yani farklı iş e, politikalar üretebilir. Yani biz yıllardır, yirmi yıldır hep aynı politikayı izliyoruz ve dipteyiz şu anda. Dipteyiz beyefendi. Farkındaysanız dipteyiz.
Vallahi Ekrem İmamoğlu deyince e, ne bileyim diğerlerinden daha farklı şu an. Ekrem İmamoğlu deyince.
Vallahi İstanbul'da çok güzel yeni değişiklikler yaptı. Ben Evet, hizmet geliyor.
Hizmet geliyor.
İstanbul geliyor.
İstanbul geliyor. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor. O Karadeniz'in insanı haksızlık yapmaz kimseye. Mükemmel biri. Selam olsun.
Hiçbirisini doğru göremiyorum. Benim seksen üçte patronum e, milletvekiliydi. O da doğru değildi.
Tamam.
Ekrem İmamoğlu'ndan ziyade Mansur Yavaş'ı tercih ederim.
Ekrem İmamoğlu o soru ayrı gelecek.
Pek bir bilgim yok.
Bilgi yok.
Değişiklik olsun, iyi geliyor aklıma.
İyilik geliyor.
Ha.
Vallahi kişiliği dürüst olabilir ama benim mesela bir yeğenim var. Bugün bir iş bulamıyorsa, bugün bir ekmek eve götüremiyorsa.
Sorumuz o değil. Soruya cevap.
Denemedik daha. Dur bakalım. İstikrar herhalde ya.
Hizmetsizlik.
Hizmetsiz.
Vallahi ben ben o şekilde şöyle değerlendireceğim.
Ama Büyükşehir Belediye Başkanı gelebilir. Çok basit.
Bir, Tamam tamam.
sıra sıra gidiyor.
Ben kişiselleştirmeyeceğim. Ben genel bir cevap vereyim. Bundan sonra bırakayım tekrar.
Tamam.
Genel şöyle. Şimdi bizim derdimizden cari açık. Bizim derdimizden faiz.
Ama sorumuz o değil ki. sorumuz...
Bak, Ben senin soruna da cevap vereyim işte bu şekilde. Cevap vereceğim. Şimdi bu faize e, şeye cari açığa ağzına alan var mı bugün? Hangi parti ağzına alıyor bunu? Ne Akşener alıyor, ne C H P alıyor. Hiç kimse almıyor. Ne İmamoğlu'nun ağzından var.
Sava, faize savaşan kim?
Abi ama bizim cari açığı kim konuşuyor demedik. İmamoğlu diye aklına ne geliyor? İyi geliyor, iyi geliyor, hizmet geliyor, belediye başkanı bunu söylüyor.
Ya
cari açığa niye giriyorsun ki? Cari açığa gerek yok.
Ya Türkiye'nin yararına değil İmamoğlu, ben onu düşünüyorum. Ben İstanbul'un fayda yararına değil.
Yani Ekrem İmamoğlu deyince açıkçası çok bir bilgim yok. Sadece İstanbul e, şey olduğunu biliyorum yani. Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Geleceğin Cumhurbaşkanı adaylarından biri diye geçiyor. Hatta biri olabilir Cumhurbaşkanı olarak.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Belediye başkanımız olarak son derece başarılı, çalışkan. Yani millet için, millet için her türlü fedakarlığı yapan ve şu ortamda da son derece başarılı.
fedakarlığı,